Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz gençler. FIFA Mobile'in sonunda güncellemesi gelmiş arkadaşlar. FIFA yirmi bir artık Google Play Store'larda indirebilirsiniz, güncelleyebilirsiniz. Olmayanlar indirebilir, olanlar güncelleyebilir. Bir önceki takımıyla güncel takımı zaten buraya taşıyacak. Ekstradan bir şey size verecektir arkadaşlar. Ben FIFA yirmiyi oynamadım mobilde gençler. Ben de, e, normal PlayStation'da vardı ve Origin'da vardı FIFA yirmi. PlayStation ve bilgisayarda oynuyordum. FIFA yirmiyi hiç oynamadım gençler. O yüzden FIFA yirmi bir takımım yok. Oyunu açtım. Şöyle bir inceleme açısından açtım arkadaşlar. Birçok yenilikler, özellikler getirmişler. Nereden biliyorsunuz dersen FIFA on dokuza istinaden konuşuyorum. Mobile istinaden konuşuyorum. Ama <coughs> çok pardon bu arada arkadaşlar. FIFA yirmi birin, e, serisini çekmeyi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim hepsi çöp şu an. Yani hiç oyuncu neredeyse yok. Hepsi çöp arkadaşlar. İlk videoyu şu yüzden çektim arkadaşlar. Arayüzlere bakarız. Neler gelmiş, neler gelmemiş, neler değiştirmişler. Gerçi bir öncekinde ekstra bir şeyim olmadığı için arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi şu oyuncumuzu geliştiriyoruz. Oyuncuları geliştiriyoruz. Oyuncuları arttırıyoruz. Gücünü arttırıyoruz vesaire vesaire. Sizler FIFA yirmiyi daha önceden oynayan arkadaşlar için, bunun hastası olan arkadaşlar benden şu an daha da iyi biliyordur. Çünkü ben PlayStation'da ve, e, normal bilgisayardaki FIFA'ya çok daha alışkınım ve orada çok daha iddialıyım. Ama tabii ki de, e, şimdi en yüksek geni bir seçelim de en yüksek adamları bir getirsin buraya. Kimler yok, kimler yok, kimler kimler geldi. Pencil geldi. Takım, takım, şu an takım çöp arkadaşlar. Ekstra güzel oyuncularım yok. Ama tabi oynaya oynaya görevleri yapabiliyorsunuz ki FIFA yirmide çok görev var arkadaşlar. Görevleri yaptıkça daha da tatlılaşıyor, daha da güzelleşiyor FIFA. Ee, çok ödüller veriyor size. Çok da ben hangi taktiği aldım bu arada? Şunu almışım. Tamam, dört üç iki bir zaten benim C S'den kalma taktiğim. Ödüller aldıkça, altınlar aldıkça, paketler aldıkça, görevleri yaptıkça daha da gelişiyor. P E S Mobile'e niye tutulmadım bu kadar çok? Çünkü P E S Mobile beni şu an çok kasıyor. Ee, sürekli şeyden atması beni mesela arkadaşlar. Hakikaten şu an baydı ama devam edeceğim. Onu da yapacağım gençler ama FIFA'da öyle yok. Arayüzü daha güzel olmuş. Hakikaten daha güzel olmuş. Ee, ikisinin arasında kıyaslama yaparaktan FIFA'yı öne çıkarmak istemiyorum. P E S'lere söylüyorum bunu ama hakikaten oynayış tarzı da gayet güzel gençler. Bilginiz olsun. Çok çok tatlı olmuş bence. Bir iki tane maç yaptım. Daha ayarlarımı daha yapmadım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu ayarları alacağım. Bu arada, e, bana günlük giriş ödülü gelmiş. Neymiş bu? E, yedi gün boyunca FIFA Mobile'e giriş yap. Her gün yeni bir ödül al. Günde, e, yedinci günde seksen altı gen Mbappe'yi alabilirsin demiş. Bunlar şu an bize bedava mı arkadaşlar? Bana yorumlarda bunları belirtin. Bana FIFA Mobile'i öğretin. Oo, hakikaten bedavaya Gazi'yi aldık. E, sizler öğrettikçe arkadaşlar ben öğreneceğim. Daha çok öğreneceğim.
En azından arayüzü kafamıza oturtana kadar daha iyi olur bizim. Çünkü kanalın artık gidişatı biraz daha değişecek. Mobile ağırlık verdim biliyorsunuz. Sizler için mobile ağırlık veriyorum. Ama FIFA Mobile ve P E S Mobile'e daha çok ağırlık vereceğim. Menajerliklerden ziyade C S D, Mini Futbol, e, O S M, Soccer Manager tabii ki gelecek. Ama onun dışında bunlar daha fazla gelmeye başlayacak. Bilginiz olsun. Hele ki FIFA yirmi bir daha da çok gelmeye başlayacak. Haberiniz olsun arkadaşlar. İkimiz zaten Grumpy Tam görüyorsunuz. Gen profilim falan hiçbir şeyim yok şu an. Çünkü ekstra bir şey yapmadım. Yapacağım. Yaparak öğreneceğiz bunları. Gördüğünüz gibi açmak için akademinin başlangıç bölümünü tamamla. Division Rival'ları açmamız için şu akademi Ultimate Team yani bunun adı. E, bunu tamamlamamız lazım. Buradaki yani şu akademiye giriyoruz arkadaşlar. Hiç oynamayanlar, hiç bilmeyenler için bunları gösteriyorum. Gördüğünüz gibi ben ilk antrenman modunu yapmışım gençler. Acemi'de ama daha neyi yapmışım? dokuz tane varmış. Daha birinciyi yapmışım. dokuz tane daha görevim var orada. Onları bitirmem gerekiyor arkadaşlar. Hakeza şöyle şunları oynamam lazım. Bunları yapmam lazım. Garanti ödül on bin mi on beş bin ne yazıyordu galiba. Onları vermem lazım. Şu an girdim ama daha e, ayarlarım şey için gençler. E, adını siz söyleyin. Mouse'la yaptım ben bu ayarları. Bak mouse'la gol atıyorum dikkat ettiyseniz. Eğer ki şut yönlerine falan e, büyük ihtimal değiştiriliyordur. Bakmadım, emülatörde olduğu için diyorum. BlueStacks'te bunları değiştirip gördüğünüz gibi bir tane gol attık. on bin altın verdi. Cukka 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 cukka. Bunları hızlı hızlı yaparsanız gördüğünüz gibi altmış. Tabi ilerleyen bölümlerde daha da zorlaşıyor bu. Onun farkındayım, onu biliyorum. Ondan haberimiz var. Ee, dediğim gibi çekeceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu an ne istiyor bizden? Pas mı istiyor atmamızı? Herhalde pas atmamızı istiyordu. İyi tamam okey. E, şu an anladım. Adamımızı karıştırmışız. Şöyle orta kessene oraya. Açtır bakayım bir. Oy ama niye atamıyorsun bebeğim? Forvet. Çak gelişine. Allah'ına kurban olurum işte bu. Bu kadar. Mouse'la daha güzel gol attım farkında mısınız? Birazdan izleyin, daha da güzel goller atıyorum mouse'la. Tuşa atamadım. Mouse'la oynuyorum. Ya yön tuşları W A S D. Şut tuşum, şutu falan mouse'la ayarlıyorum. Çat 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 tokat diyorum gitsin arkadaşlar. Neymiş bu? S G D iki nokta doksan sekiz detayları görüntüde. Bize e, pazardan teklif geldi bu arada arkadaşlar. Bunu alabilirmişiz. Ben şu an tabii ki de almayacağım. İlk videomuzda daha bunu patlatmak istemiyorum. Ama ilerleyen videolarda niye olmasın? beş bin antrenman X P'si veriyormuş. Hemen bu görevimizi yapalım arkadaşlar. Hakikaten FIFA'nın videoları ve görevleri, maçları daha da eğlenceli olacaktır diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda bilmiyorum arkadaşlar. Ben eğleneceğimizi, hoşumuza gideceğini... Ne oluyor oğlum? Oğlum şuraya vursana. Havadan vur. Havadan. Havadan vur. Aa! Bak şimdi olmadı. Bunun görevi ha, iyi bir yerden geldi. Güzel. Bunu attık. Bu okey. Bu okey de diğerlerini yapamadık. Baş... Oy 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 oy. Çünkü daha ayarlayamadım ya ayarlarını arkadaşlar. Havadan vurmadır vesairedir. Onları ayarlayamadığımız için. Ne güzel puanlar muanlar veriyorsun. Peki şöyle yaparsam. Şu... Hayır hayır öyle değil öyle değil öyle değil. Aa öyleymiş lan. Doğru vurdum aslında. Güzel okey. Okey bu görevi de yaptığımızı düşünüyorum. Puan olarak yeşil aldığı için. Aa başarısız dedi. Yeniden deneyelim. Yapalım abi yapalım. Daha patlayıcı şutlar. Şöyle şuraya doğru çeksem bu sefer vurur musun orayı? Ama niye vurmuyorsun havadan?
Kara yılan. Vur abi bunları. Yık onları, yık. Ha. Aha çok zor yere attın. Çok mu havaya vurdum lan? Of be! İşte bu oğlum. Olması gereken buymuş. Birazcık daha şöyle vuralım. Ay biraz havadan vuracaktık. Yanlış yaptık. Son denemede bence geçirebiliriz bunu. Şöyle bir çakalım. Çok mu havadan yine? Ay be! Iskadı yine başarısız. Çünkü mouse oynadığım için arkadaşlar şu an mouse bizi sıkıntıya sokacak. Benim bildiğim, gördüğünüz gibi puanlarım, şeylerim, deneme haklarım gidiyor. Al buraya abi. Devir onu. Bak şimdi buraya vurmaz. Yerden atacaktık ya az önce. Şaşırdık. Şaşırmış olmalısın. Vuramadı. Siz öyle sanın. Anasını attım. Bir de şuraya vur var ya, tadından yenmez lan. Vur oraya, Allah'ına kurban olurum. İşte bu. İşte bu. Yavrum benim. Seviniyorum çünkü mouse yapıyorum arkadaşlar. Telefonda oynamadığımız için. Evet, bu görevi de tamamladık gençler. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz P E S Mobile hakkında? E, Tamer abi P E S Mobile oynasın mı? Devamı gelsin mi? Yapsın mı? Yapacağım çünkü. Edeceğim. Yani FIFA Mobile yirmi birin buna devam edeceğim. Hiçbirim daha önce takımım yoktu. O yüzden çok tatlı oldu. E, dün geldi bu arada arkadaşlar güncelleme FIFA Mobile'e. Aa, maçı soktu bize. Hayda. Hayda. Maçı beklemiyordum ama ben. Tamam bak, bakın izleyin. Mouse'u nasıl oynuyorum. Pas ver yavrum. Kaçır bu adamı, gol atalım. Yok artık. Öylesine demiştim. Peki uzaktan bir tane bomba şutum yok mu? Bence uzaktan hayvan gibi şutum var oraya. İzleyin. Geç onu be. Ulan geçsen var ya, indirmiştik kaleciyi aşağıya. Al aşağıya. Şuraya indirir misin topu? Adam. Bas çalımına. Gel şuraya dokun. Dokun hafif. Dokunsana gülüm. Hadi lan. Heh. Ama yapma bak. Sen geç attığın için adam da geç attı. Gördün mü? Oy harikasın sen. Dokun şuraya. Harika geçtin. Yap şutunu. Ama ne kadar kötü vurduk bebeğim. İçeri çevir. Harika. Lan vur. Allah be. Gelişine bir oturtaydım var. Çok güzel goldü. Bence o altmış birinci dakikada soktu bizi oyuna. Nice down. Bunu, bunun farkında değildim. Bak yeni fark ettim. Ben dakika birden beri, ilk yarıdan beri girdiğimizi düşünüyorum ama. Al onu yavrum. Al onu. Vurdurma. Aferin. Çık hızlı. Hızlı çık hızlı hızlı hızlı. Hızlı çık hızlı. Hızlı bebişim hızlı çık. Hızlı çık. Bak şimdi bir tane buraya pas. Harika. Koş yavrum benim. Allah'ına kurban. Yürü oğlum. Allah zeval vermesin sana. Kaçtı adam bu oğlum. Bekleme iki saat ya. Offside oldu. Adam kaçtı. Gole gidiyor. iki saat bekliyorsun. Keko. Ne bekliyorsun ki ya? Sinirlendim şu an gençler ya.
Oo, dakika da çok hızlı gidiyor. Hemen bizim bir tane gol atmamız lazım. Kale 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 kale. Ne yapıyorsun be yavrum sen? İçtin mi oğlum? Dünden mi kaldın sen ya? Hayret bir şeysin ya. Traore çıkarttın onu yavrum. Allah'ına kurban olurum. Hadi forvetim ne biliyor musunuz? Forvetim tam bir yılan forvet. Tam bir eşkıya. Reyna. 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 Dı, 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 dı. Topu alacaksınız mı? Dı, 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 dı. Aldık. Aldık onu. Aldın lan artık. Vallahi ceza adamlar açıktı golü. Şu an e, bilgisayarla oynadığımın farkındayım gençler. Daha henüz e, Division'a, Division'a rakiplere girmedik. Şu an çok kolay mesela bu mod. Şu an en basit easy'de oynuyoruz ama ben yönlerle oynadığım için, mouse'la gol atmaya çalıştığım için tabii ki de zorlanıyorum gençler birazcık. Ama alışacağız. Ee, en azından ben hani tanıtım amaçlı, şey amaçlı girmiştim. Çok iyi bir koşu geldi ama çok hızlı top. O ne oğlum ya? Uzaya ataydın oğlum. Uzaya ataydın. Ama var ya, ben sanki mouse'la iyi oynarım gibime geliyor. Ne düşünüyorsunuz? Mouse oynayayım mı? PlayStation kolunu emülatöre yapabilsem vallahi dakika bitti ama maç bitti sıfır sıfır. Yenemedik. Kötü oldu bu. Yakışmadı, yakışmadı, yakışmadı. Ne oluyor oğlum? Uzatmaya mı gitti? Aa, uzatması da var. Gol atan galip mi hocam? Golden goal. Vallahi öyleyse atacağım. Verdim pasını. Verdim bir daha ikiye bir yaptınız. Yap ikiye birini atalım golü be yavrucuğum. Şu an kolları yapılı aman tuşlar yapılı on tane atmıştım herhalde. Çünkü çok easy. Aşırı easy oyun şu an. Bas. Traore bas. Bas yılan. Bas oğlum. Kaçar mısın şuraya lan? Offside'deyken atmayın oğlum adamları. Beni sinir etmeye başladınız siz ya. Aman aman diyeyim aman. Bak otoya alıyor bazen kontrolü. E, koşmaları. Tabii ki ondan çıkartıyorum. Oto bizim işimize gelmez. Gençler. Bir de şuraya pas. İşte bu. Bir de şuraya pas. Bir de şuraya pas. Bak kaçtı. Oğlum ona değil şuna lan. Lan beni kahrediyorsunuz ya. yüz beş. Aha penaltılara gidiyormuş bir de. Olur mu olur. Bal gibi olur. Ver ya santradan gidip gol atıp da gerek. Ne penaltısı hocam ya. Üf. Hadi herkes izliyor zaten bak hele. Bak hele bak herkes izliyor bak. Bak hele bak bir şuradan uzaktan şu çekmem yok mu? Yok. Oy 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 be kaçırdım. Penaltılara gitsin penaltılara. Penaltılar iyidir. Leyla, Leyla. Ben Leyla'ya nereden alıştım şu an? Niye ağzımızda bu şarkı pelesenk oldu? Bırakma onu yavrucuğum. Bırakma onu yavrucuğum. Bırakma onu. Bırakma onu. Kara yılan aldın. Attın pasını uzun. Çok iyi pas attın bu arada. Çaktırmayın da. Hadi hocam bitir penaltılara gitsin be. Attım bu sefer bitirmezsen. Bununla vuracağım çünkü. Bu çok iyi vuruyor. Zınk. Aha. O zaman zınk. Aga be. Tamam bitti. Güzel. Uzatmalar bitti, penaltılar. Penaltılar mı? Evet. Zır.
Ters köşe. Ne sandın artist? Seni artist seni. Seni gidi zıngıldakçı seni. Atla buraya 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 buraya. Bize ters köşe gittik. Tamam, bu sefer üstüne vuracağım arkadaşlar. Kesinlikle gol. Multimilyarder gol. Bak şimdi. Çok pis morsu oldum şu an. Hayvan gibi hem de. Atla. Sağ sağ sağ. Aa tut lan tut tut. Allah belanı, kaleciden gol yedik ya la. Atamamıştı adam normalde. O zaman var ya. Rüzgarın oğlu şut çeksin. İzle çatallı top. Vay namussuz. Yenemedim ya lan. Ana. Başaramadım ya lan. Sağ köşe. Uçsana lan. Ulan niye bekledin iki saat? üç. Vallahi hepsini atmam lazım. İkisini de kurtarmam lazım. Evet. Önemli bir kritik penaltı. O zaman izle. Şöyle hop diye çekeceğim bak. Hop. Oğlum sert vursana. Ne vurdun? İyi, yine güzel vurmuşuz. Kaleci ne oldu? Fotoğraf çekinin yavrum. Ne oldu yavrum? Evet. Golü atarlarsa şampiyon olacaklar sanki de. Ata ağzılar. Uç buraya, uç buraya, uç buraya, uç. Panenka penaltısı yedim. Penaltılarda kaybediyoruz gençler. <coughs> Çok pardon ama çok güzel olmuş oyun. Oyunu çok beğendim. Mobili çok beğendim. FIFA'nın mobilini update'ine bayıldım. Tabii ki yeniden deneyeceğiz. Böyle olmaz. Bu şekilde bırakmayız. kırk beşte başlıyor. Hemen uzatmaya bırakmadan gençler sizler için. Şimdi izleyin. Nasıl, nasıl onu, nasıl onu parçalıyorum, nasıl onu mahvediyorum izleyin. Sadece only watch diyorum size. Only watch ya. İzle oğlum. İzle oğlum. Hay yavrum ha. Offside ha. Bekle offside. bir sıfır. Pasteel golünü atıyor yavrum benim be. Siz ne sandınız? Yine uzatmaya gidecek sandınız değil mi? Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Şimdi üç tane atayım da görsün gününü o. Ver bakayım o topu. Çünkü çok easy de şu an gençler. Biliyorum. Abi ne sevindin ya sen de demeyin. Easy easy. Bize göre peasy. Oba oba. Gol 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 gol. Aa! Atamadım ya lan. Bak şimdi Traore'den iyi orta gelirse var manyak gol atarım derken Allah'ım nasıl bir kafa o. Nasıl bir kafa o. Seni gidi kafasız seni. Yapamadı ya lan. Başaramadı ya oğlum. İşte güzel paslardan bir tanesi daha. Yürü yürü yavrum. Allah'ına kurban olurum. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? İstanbul gel buraya. Koşuşa bak, kaptan olacaksın bir de lan. Kaptanlık pazubatını takıp da boş boş koşma. Leyla. Le Ay senin Leyla'na be kardeşim. Hızlı oy uzun top mükemmel. İndir onu Kureni Kureli. Yalnız öyle olmaz. Öyle olmaz. Hadi çık al şu topu, bir tane daha atalım. üç dedik ya. Daha bir tane atmışız. iki bile olmamış. Şimdi aldın onu. Şimdi aldın. Şimdi aldın. Hızlı çıktın. Mükemmel çıkalım. Ama çıkamıyoruz. Niye böyle oldu? Çünkü odak noktasına pas atmıyorum. Şöyle odak noktası. Ama sen.
Ama ama hoca o... Çık şimdi. Güzel. Bak bu gol. Arkadaşlar bu gol olmazsa YouTube bırakıyorum. Bu golü atamazsam YouTube bırakıyorum. Bak net. İzle. Hayır hayır. Hayır, offside o. Tamam, offside saymıyoruz. Kaptırmadım. Yani esasında bırakayım YouTube'u ama bırakmayacağım. Bırakmam. Bırakmam YouTube'u. Niye bırakıyoruz YouTube'u? YouTube bizi bıraksın. O nasıl laf lan? Aldık onu. Bir daha alacağım şimdi. Bir daha aldım. Aa. Başaramadım ya lan. bir sıfır mı olacak yani? Hep, hep topu mu muydu hocam? Bu kadar basit takıma karşı bir tane gol atacaktık. Hocam. Hocam şuraya bir kaldırsam var ya harika. Ya on, bunları ayarlayamıyorum işte. Bu, ya bu yön tuşlarını ayarlamam lazım. Bilen arkadaşlar varsa yazsın bana arkadaşlar. Emülatörden abi şu şekilde ayarlayabiliyorsun, şu tutu ayarlayabiliyorsun diyebilirsin. Ben ayarlamaya çalıştım, olmadı. Yemedi. Avantajı verdi hoca ve foul. bir sıfır maçı alacağız birazdan. Maç bitecek. Ve hadi oğlum. Bitir hocam. Hiç uzatma. Hiç, hiç, hiç uzatma hocam. Hocam uzatma. Bir tane daha atarım yoksa. Hocam uzatmayalım be. Tamam güzel. bir sıfır. Nice. Evet gençler birazcık daha arayüze bakalım. Arayüze açalım bakamadım. Şu e, antrenman modlarını, görevleri yapmamız lazım ki bütün e, şeyler çıksın ortaya. Piyasayı bir görelim. Hemen X P'mizi alalım. Şöyle görevimizi yaptık. Güzelce alalım onu da. Oh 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 oh. Geliştirici geliştirici. Oh oh oh. Paket ver. Ne çıkacağını. Winter tümünü aç. Oy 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 oy. Bu ne lan? Bir sürü şey çıktı ya. Ne güzel paketmiş bu. Gençler bunu sevdim. Akademiye devam edeceğim. Ama şimdilik şöyle bir şeye bakmak istiyorum. Ben buraya bakmış mıydım? Bakmıştım. Her yer kilitli. Niye kilitli? Niye kilitli gençler? Çünkü görevleri yapmadık. Görevleri yapınca bu açılmış olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Günlük ödülümüzü almış mıydık biz? Neymiş bu? Hemen al. Videoya neymiş bu? Ödülleri kazan. Bir futbol oyna. İki ödülleri kazan. Üç liderini tamamla. Tabii ki de. Tabii ki de hocam. Ben yanlış yere tıkladım. Tıklamayacaktım. Hop. Hop. Tamamdır. Felix. Bu ödülleri yapa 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 bunları alıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Akademide daha bir sürü görevim var. Hayvan gibi görev beni bekliyor. Bir sürü bir sürü. İnanılmaz görevler var. Orta seviyede var, orada var, burada var. Bunları yapacağım gençler. Bilginiz olsun. Belki de FIFA yirmi bir mobili her gün atmaya, atmaya çalışırım. Haberiniz ola. Bam! Bitti. Burada ne varmış? Takımda bir şey olmuş. Şuraya düzenleyelim. Ha okey. En yüksekken. Beceri geliştirmeler. Ha bunları zaten adamları tanımlayabiliyoruz galiba. Okey. Seviyeyi atlatabiliriz. Kimi atlatabiliriz? Şu forvetimi atlatabilirim mesela. Geliştirelim bakalım şunları bir. Nice! Nice! Bir bitiricilik artı bir bitiricilik aldı forvetlerim. Güzel oldu. Nice oldu. Şimdi ekstra onları yapmak istemiyorum. Oyunculara gel be abi. yirmi altı tane canavar gibi oyuncum var. Şimdi kadromuzu güzelleştirelim. Kadromuz çok kötü. Kadroyu daha iyi, iyi yapmadık yani. Bir dakika akademiye girmeyecektik.
Kadroya gel hocam. Takımım gen altmış altıymış. Şimdi ilk on birlere bakacağız. Görüntüle, görüntüle en yüksek gen de kimler geldi? Oh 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 çok güzel oldu. Orta sahaya hayvan gibi adamlar. Bunlara seviniyoruz daha. Çünkü niye? Çok çok iyi değiliz. Bunları düzelteceğiz. Oyun çok hoşuma gidiyor şu an benim gençler. Hakikaten hoşuma gidiyor. Her gün bir tane ya da iki günde bir bir tane, iki günde bir tane FIFA yirmi bir mobil videosu atmaya çalışacağım. Sizleri seviyorum gençler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.